Radikalizm hepimizin bildiği üzere çok tehlikeli bir şey ve Müslümanların üzerine de yapışmış bir leke gibi misali insanların ağzından düşmüyor. Peki abi radikalizm nedir ve
Bundan nasıl kurtulabiliriz abi? Bu Müslümanlığın üzerine atılmış bu lekeden nasıl kurtulunabilir?
Evet. Şimdi tabii radikallik sadece İslam'a veya İslam'a zaten ait olamaz da Müslümanların belli bir kısmına ait bir problem değil. Dünyada her topluluk içinde farklı yerlerde kendini gösteren bir problem. Mesela <clears throat> milliyetçilik bu noktada bu damar kabarırsa, şişerse insanlar bu noktada son derece radikal olabiliyorlar. Bunda da belki işte üstattan yola çıkarak şöyle temel bir şey var, yanlış düşünce var. Yani insan kendi bulunduğu ortamı, kendi içinde bulunduğu milleti sevebilir. Bu insanın imanından gelen bir şeydir. Bunda bir mahsuru yok çünkü Allah bizi burada yaratmış, bu şekilde yaratmış. Allah'a saygımızdan ötürü milletimizi sevebiliriz. Dilimizi sevebiliriz, kültürümüze ait bazı şeylere değer verebiliriz. Ama insan dese ki tek doğru, tek güzellik bende var, bizde var. Ondan sonra diğerlerinin tamamı kötü demesi caiz değil. İnsan ama şunu diyebilir: benimki en güzel demesinde bir mahsur
Güzel.
yok.
yok. Dolayısıyla fanatiklik, radikallik, radikalliğin temelinde yatan sebeplerden bir tanesi böyle bir zan. Malum şeytan da demişti. Hani ben ateşten yaratıldım. Dolayısıyla ben üstünüm. Ve Hazreti Adem Aleyhisselam'a secde etmemişti Allah emrettiği halde. Şimdi <clears throat> böyle bir kibir, böyle bir enaniyet, özellikle bir de bu bir cemaatle veya bir milletle kendini gösterdiği zaman insanda şirke götüren, kendini ilahlaştıran, biz biz deyip böyle, yani böyle bir o enaniyeti kabartan bir yönü var. Şimdi bunun tehlikeli kısmı da dolayısıyla eğer insan kendini veya kendi grubunu böyle bir yere konumlandırdığında karşı taraf, yani diğer grupları, diğer insanları şeytanlaştırma, ötekileştirme, insanlık dairesinden çıkartma eğilimi oluşabiliyor. Bu tehlikeli. Yani bunun neticesinde dünyada pek çok savaşlar olmuş, mezhep savaşları olmuş, milliyetçilikten dolayı ülkeler birbiriyle savaşmış veya kendi dini fanatik şeylerinden dolayı farklı dinlerin mensuplarına karşı savaş açmışlar, onları yok etmeye çalışmışlar. Şimdi bunun bugün de maalesef dünyada devam eden bir problem ve İslam da bu konuda Efendimiz'den başlayarak sallallahu aleyhi ve sellem bununla mücadele etmiş. Yani İslam'ın temel düşüncesi şu: İnsan Allah'ın yarattığı en kerim varlık ve her insan ölene kadar cenneti kazanma potansiyeline sahip. Bu noktada hiçbir insanın hiçbir insanla bu noktada bir farkı yok. Hepimiz eşitiz. Hepimiz aynı şekilde aynı imtihana maruzuz. Yani şu anda insan doğru yolda olsa da ölene kadar doğru yolda kalacağı garantisi yok.
Yok.
Şu anda insan yanlış yolda olsa bize göre o insanın hak yolda ölmeyeceği yani de kesin değil. Dolayısıyla madem ki Allah insanı bu potansiyelde yaratmış, yani cennetin en üst seviyesine çıkma potansiyelinde yaratmış ve bunun da dünya tarihinde pek çok örneği var. Mesela Ebu Süfyan radıyallahu anh, yani sahabe olarak vefat etmiş. Halbuki bu insan İslam'ın ilk yani 23 yılının 22 yılına yakın döneminde Efendimiz'e düşmanlık etmiş.
Hep karşı taraf.
Hatta düşmanların o düşmanlık noktasında da liderlik konumunda olmuş. Dolayısıyla yani bu insan bile bir Müslüman olmuş. Sonra bir sahabe olmuş. Sonra savaşmış gazi olmuş. Yani biz ömrümüz boyunca ibadet etsek hani bu insanın sevabına yetişmemiz mümkün değil. Yani sahabe olma noktasından dolayı, İslam'a yapmış olduğu hizmetten dolayı, o Müslüman olduktan sonraki yapmış olduğu hizmetten dolayı ondan sonraki gelen hiçbir Müslüman onun seviyesine çıkamaz.
Evet.
Şimdi bu potansiyel herkeste olduğuna göre şu anda bizim kendimize göre bunlar kötü veya bunlar doğru yolda değil veya bunlar yanlış şeylerle meşgul dediğimiz her insan potansiyelde Allah'ın yarattığı bu en kerim varlık olarak o varlık potansiyelini yerine getirip cennete layık en güzel bir insan pozisyonuna gelebilir. Dolayısıyla İslamiyet bundan yola çıkarak her şeyi hoş gören, yani kötülükle mücadele etmiş Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'de baktığınız zaman küfürle ilgili, kötülükle ilgili, insana yakışmayan sıfatlarla ilgili sert bir duruş olsa da insana bakan noktasında çok şefkatli bir duruş olmuş. Hep Allah affı, rahmeti, merhameti öne çıkartmış. Ama kötülüğü bu noktada sert bir duruş sergileyerek insanları bundan kaçındırmaya çalışmış. Orada ama muhatap olan şey kitle insanlar değil, o sıfatlardır. O sıfatları biz edinirsek o eleştiri, o yani Kur'an-ı Kerim'in sert tavrı bize yönelmiş olur. Başkası sahip çıkarsa ona yönelmiş olur. Dolayısıyla İslam'ın temeli bununla işte mücadele etme noktasında hoşgörüyü, kabullenmeyi, farklılıkları değil, ortak noktalarda buluşmayı hep öne çıkartmış. Efendimiz Aleyhisselam bundan dolayı yani insanların her türlüsüne, yani her türlü inançta olanına, kafirine, putperestine, münafığına, yani Yahudisine, Hristiyanına kapısını sonuna kadar açmış. Bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Efendimiz Aleyhisselam Medine'ye ziyaret eden Hristiyanlara Efendimiz mescidini açmış. Hatta o mescidinde ibadet etmelerine imkan vermiş. Her grubu kabul etmiş. Herkesin ayağına gitmiş. İşte Mekke döneminde biliyorsunuz oraya hacca gelen bütün kabileleri teker teker ziyaret etmiş. Onları yedirmiş, içirmiş. Hakkı anlatma noktasında hiçbirisini küçük görmeden, hiçbirisinin negatif, menfi taraflarını öne çıkartmadan ortak buluşabilecekleri bir zemin arayışında bulunarak o insanlarla beraber olmaya gayret etmiş. Onlara bir şeyler verebilmeye gayret etmiş. Şimdi bu tutum maalesef bugün hem bazı Müslümanlarda hem de bazı diğer din mensuplarında veya başka milletlerdeki insanlarda bu insanın değeri gözden kaçmış, yitirilmiş bir değer bu. Yani bunun tekrar dünyaya geri getirilmesi gerekiyor. Yani hoşgörünün, herkesi kendi konumunda kabullenmenin, insana insan gibi muamele etmenin, insanı insan olduğundan dolayı Allah'tan ötürü sevmenin dünyaya tekrar geri getirilmesi lazım. Bunu da Müslümanların yapması lazım. Yani her dinden bunu muhakkak bu şekilde düşünen, müsbet düşünen ve bundan dolayı diyaloğa açık, diğer milletlerle, diğer din mensuplarıyla beraber olmaya gayret eden, onlara elini uzatan insanlar olduğu gibi Müslümanlar içinde de var bu. Ve bu insanların bulunulması, bu iyi örneklerin çoğaltılması, Ve hep beraber diğer insanlara işte beraber yaşanılabileceği, insana saygının merkezde olduğu bir toplumun inşa edilebileceğinin gösterilmesi lazım. Bu gösterildiği takdirde diğer radikal akımlar bunun karşısında ben eriyeceğini düşünüyorum. Yani beraber yaşama noktasında insanların ikna edilmesi lazım. Bunda da insanın kendi değeri ile bu toplumlarda tekrar anlatılması lazım, gösterilmesi lazım. İnsana hizmet temelli bir hayat ortaya koymak lazım. Bunu biz eğer başarabilirsek, bunu diğer milletlerle, milletlerin ve dinlerin temsilcileriyle küçük ölçekte dahi olsa bununla ilgili biz güzel örnekler oluşturabilirsek, o zaman diğer akımlar bunun karşısında eriyecektir. Çünkü herkes barış istiyor özünde. Herkes huzur istiyor.
Yani.
Herkes kendisinin olduğu gibi kabul edilmesini, kendisine saygı gösterilmesini, kendisinin sevilmesini istiyor. Herkes başkalarını da aslında sevmek istiyor. Fakat bununla ilgili örnek yok. Yani böyle bir şey var. Yani ötekileştirme karşısında böyle devamlı bütün menfi özellikler karşı gruplara veya karşı demeyeyim de öteki gruplara, öteki milletlere, öteki dinlerin müntesiplerine bir yaftalama. Yani kendi müspet değerlerinden yola çıkarak değil. Yani ben buyum diye kendi kimliğini inşa edemediğinden dolayı, ruhunun heykelini, yani kendi değerlerinden, dininin, inancının, hayatının, kültürünün <coughs> değerlerinden yola çıkarak inşa edememe eksikliğinden dolayı ne yapıyor? Karşı tarafı kötüleyerek işte onlar kötü biz iyiyiz şeklinde bir yaklaşım maalesef bunu körüklüyor. Bununla ilgili bu dönemde de maalesef milliyetçilik, ırkçılık, müsamahasızlık, hoşgörüsüzlük artan bir şey. İşte medeniyetler çatışmasından bahsediliyor. Yani eskideki dünya savaşlarından daha büyük tehlikelerin bizi beklediğinden ve bununla ilgili dünyadaki olaylardan da bahsederek bunu böyle olacağından bahseden ilim adamları var. Fakat tabii biz netice itibariyle bu tehlikeler var demek, yani bunu kabul edip de yani ne yapalım kaderimiz buymuş diyecek bir şey durumumuz yok.
Gelecek başımıza <laughs> değiliz.
Yani neticede biz insanız, irademiz var, aklımız var. Bununla ilgili peygamberler gelmiş, mesajları var, kitapları var. Burada insanları beraber yaşamaya, insan olduğundan dolayı saygı duymaya, beraber dünyada kötülükle mücadele etmeye, hayır etrafında birleşmeye davet eden pek çok ayetler var, hadisler var veya diğer peygamberlerin aleyhisselam mesajları var. Dolayısıyla biz insanlık olarak bu noktada beraber Buluşabiliriz. Ve bunu buluşarak belki ilk önce işte bahsedildiği gibi bir barış adacığı şeklinde ufak ufak bir bu gelen şeye karşı setler oluşturabiliriz tehlikeye karşı. Ama ne olacak? Bir gün bu adacıklar büyüyecek, birbirleriyle kavuşacak. Belki de dünya bu beklenen yani büyük böyle tehlikenin tam aksine, dünyanın şimdiye kadar belki hiç görmediği, hep beraber işte hadislerde de söylenilen Hz. İsa Aleyhisselam inecek, Müslümanlar, işte Hristiyanlar el ele verecek. Yani böyle bütün dünyadaki bütün iyilerin el ele verdiği, buluştuğu, dünyada kötülük adına bir şeyin kalmadığı, ne açlık, ne fakirlik, ne böyle ayrımcılık, ne böyle işte ne bileyim ırkçılık, yani bütün bunların ortadan kalktığı, insanların barış ve huzur içinde yaşadığı bir dönem gelecek belki. Ama bunlar kendiliğinden
İnşallah.
Olmayacak.
gelmeyecek. Yani bunlar bizim gayretlerimiz olacak. Diğer dinlerdeki, diğer milletlerdeki müsbet insanların da gayretleriyle beraber olacak ve bizim bunda buluşmamızla birlikte olacak.
Evet.
Yani biz bunu tek başımıza çözmemiz mümkün değil.
Mümkün değil yani. Kötülük problemi diye bir problem programımızda da konuşmuştuk da. Hani bazen insanlar soruyor ben Allah'a soracağım falan. Orada da hatırlarsanız Celil Bey de demişti. Yani ya Allah sana sorarsa sen ne yaptın? Yani bunca kötülük karşısında sen ne yaptın? İnsanın üzerinde. Bir de şöyle olabilir mi? Onu sormak istiyorum. Radikalizmin temelinde aslında cahillik yatıyor mu? Yani özellikle terör grupları mesela başka insanları öldürerek cennete gireceğini zannediyor. İnsanları bu şekilde kandırıyorlar. Yani bu bir, yani ben başkasını öldürmek zorunda mıyım illa cennete girmek? Yani bu cehalet mevzusuna ne deriz?
Evet, yani maalesef dünyada yani sadece Müslümanlarda olan bir problem değil. Büyük bir cehalet var, büyük bir bilgisizlik var. Ve yani Google denen bir şey var, işte internet denen bir şey var. Sanki bütün bilgiler hani ulaşılabilecekmiş gibi gözükse de doğru bilgiye ulaşmada şimdiye kadar yani bu kadar bir zorlanıldığı bir dönem belki de hiç olmadı. Çünkü çok fazla kafa karışıklığı var.
Evet.
Çok fazla böyle her yerden bir ses çıkıyor. Hangisi doğru? Nereyi takip edeceğiz? Nerede buluşacağız? Neyi ben işte anlamam lazım? Neyi bilmem lazım? Bu noktada insanlarda büyük bir engel var bu noktada. Bunun işte aşılması lazım. Bunun aşılmasının da yolu aynı şekilde bizim Yani sadece teorik bir bilgi değil. Yani bunu pratikte uygulayan, bu güzellikleri, Kur'an'ın mesajını, Efendimizin hayatını örnek alarak, oradaki bu Efendimizin çırpınışları sallallahu aleyhi ve sellem, yani beraber yaşama, işte Medine'deki Medine vesikası, ondan sonra yani Mekke'deki yani bütün menfiliklere rağmen yine ortak bir yerde buluşma gayretleri. Ondan sonra diğer işte Medine'de bir devlet oluştuktan sonra diğer devletlere yolladığı mesajlar. Yani bunların hepsinin toplanılıp belki daha çok anlatılması, bunun daha çok işlenmesi camilerimizde, işte derslerimizde, sohbetlerimizde yolu ile bir de dediğim gibi <coughs> bunları <coughs> sadece bize ait bir değer değil bu. Hani diğer milletlerde de, diğer din müntesiplerde de böyle düşünenler var.
Evet.
Bunları da bularak yani ortak bir zeminde buluşularak bunu da göstererek yani bunun güzelliğini hissettirerek bu hoşgörünün, bu sevginin, bu yüksek insani değerler etrafında buluşmanın oluşturacağı o müsbet havayı da göstererek biz bu noktada hem bu cehaletle mücadele etmiş oluruz, hem bu tefrikayla, yani bu farklı gruplar, kutuplaşma vesaire düşmanlıkla mücadele etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Evet abi, bu birlikte yaşamı kurmaya bu radikallik aslında bir nevi bir engel, yani büyük bir engel.
Teşekkür.
İnsanlar bu radikal düşünceyi ortadan kaldırdıklarında dediğiniz gibi herkesin birlikte barış içinde yaşayacağı bir dünya kurulabilir çok rahat bir şekilde.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Bunun için o zaman gayret göstermeliyiz Eslem.
Evet.
Sağ olun abi cevaplarınız için. Çok teşekkürler.
Evet abi, çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Biz teşekkür ederiz abi. Buraya kadar sizlere de yani
Davet ettiğiniz için ben de teşekkür ederim.
çok sağ olun.
İnşallah Rabbim hayırlara vesile eylesin.
Amin. Tekrar
Amin.
Abi kendinize iyi bakın.
görüşmek üzere inşallah. Size
Görüşürüz.
Görüşürüz.
de şimdiden hayırlı yolculuklar.